Arkadaşlar kanalımıza bugün sizlerle hayır aldıklarımızı de deneyeceğiz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Nerede, nerede İstanbul'dan ner, tanıtacağız. Deneyeceğiz.
Ha, şimdi öncelikle biz tanıtmıştık ne aldığımızı. Şimdi de deneyeceğiz. Kıyafetlerimizi hemen alıp geliyoruz. Sare gel hemen alıp gelelim. Koş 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 hadi. Dan dan dan. Evet, benim böyle oldu. Ben genellikle bunu şöyle hem böyle yakıştırıyorum. Hem de şu şekilde. Şöyle herkes genellikle şöyle oluyor. Şöyle göstereyim bir dakika. Hop. Genellikle herkes böyle bunu beline bağlıyor. Olmadı. Bir dakika. <laughs> Tersine döndü, kahretsin. Hop. Tamamdır. Şimdi başardım. Evet, herkes genellikle böyle oluyor. Böyle oldum. Şimdi Sare geliyor.
Dan dan dan. Evet, ben etek giydim. Üstüme tişört giydim, kısa kollu. Etek giydim. Etek tütülü şey var. Bir de süsü var. Sıra ablamda. Ben kaçar.
Evet, ben geldim. Bu bir yaz sezonu için. Şöyle arkada kumaş deseni var. Ve ben böyle oldum. Dadadadam. Şimdi Sare, Sare yaz sezonu için geliyor. Pişt, ben kaçar.
Ben elbise giydim. Saçımı at kuyruğu yaptım. Sonra böyle çiçekli elbise giydim. Üstünde çiçek var. Sonra şimdi ablam geldi. Ben kaçar.
Evet, ben geldim. En güzelini sona saklamıştım. Şimdi böyle. Çok beğendim ben bunu. Çok güzel oldum. Kapanış için Sare geliyor.
Evet. Ben çok ben tüt, altında tütülü bir elbisem var, eteğim gibi. Üstümde yazı var. Sonra üstünde yıldızlar var, noktalar var. Şimdi kapanış. Bay bay.
Öncelikle bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı, likelamayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.